Çatlamış. Birazdan bunu tamir edeceğiz. İçindeki beyaz contalı kısmı boruya geçirip ondan sonra borunun bu kısmını oradaki yuvaya oturtup buradan sıkıyoruz. Bununla sıkmış oluyoruz. Sıkarken bu contanın, içindeki contanın birleştirme noktasına tam sıfır olmasına dikkat edeceğiz. Uzağa taşımak için yapacağımız bu T aparatını da L aparatını da dirseği yine aynı şekilde borusunu içine koyup contasını yerleştirip burada birleştirelim. Hep birlikte görmüş olalım. İçine oturtacağız. Diğeriyle birlikte. Bu şekilde içindeki şu siyah aparatın çıkmamasına dikkat edin. Bu şekilde yerleştirmiş olduk bağlantımızı. Diğer conta ve kapağı elimize tutuyoruz. Uzatma borusunu buna yerleştireceğiz. İstediğimiz noktaya uzatacağız. Contayı yine aynı şekilde bunu takacağımız boruya geçireceğiz. Contasını takacağız, sıfırlayacağız. Yine buraya bağlantısını sağlamış olacağız. Uzatma borumuzu aldık, bağladık bu şekilde. Ağzını düz kesiyoruz olabildiğince düzgün oturması için. Contamız burada. Kapağı önceden geçiriyoruz. Contayı geçiriyoruz. Sonra yuvaya geçireceğiz. Evet. Son hali bu şekilde yaptığımız çeşmenin. Buradan aldık. Böyle. Uzatmada burada biraz sıkıştırdık az bir şey çimentoyla. Buraya almış olduk. Bu şekilde. Hayırlı olsun.